Ben de onlar gelene kadar şuraları biraz süsleyeyim. Sonra gidip bir tane de gelin arabası kiralayacağım. O gelin arabasıyla da düğünlerini yaparız artık. Şuradan elmasları alayım. Evet. Tüm emekli maaşımı kızım ve fakir için harcayacağım. Onların mutlu bir evlilik geçirmesi için bu düğünü yapmamız lazım. Şimdi gidip birazcık süs alayım, etrafı süslerim, bir de gelin arabası alayım, onu da geleyim buraya koyayım. Tamamdır. Şu tarafta satılıyordu süs eşyaları. Miray, işte AVM'ye geldik. Gel şu AVM'yi gezelim biraz. Kesin içeride bir şey buluruz. Kendimize güzel güzel giysiler alalım. Ben çok yakışıklı olacağım. Sen de çok güzel olacaksın. Sana öyle bir gelinlik alacağız ki çok güzel olacaksın Miray. Hadi fakir, sabırsızlanıyorum. Hemen almaya gidelim. Tamam Miray, hadi gel. Şu ikinci veya üçüncü katta satılıyordu galiba. Öyle hatırlıyorum. Buralarda bir şey yok. İşte burada bir yer var. Yok, burası da değil. Sanırım bir üst katta. Gel Miray gel. Bakalım buralarda mı? Buralarda da yok. İşte burada bir yer var. Düğün eşyaları satılır. Damatlık ve gelinlik bulunur. Miray, işte burası, bulduk. Fakir, hadi girelim şuraya. Umarım güzel şeyler satıyorlardır. Gel Miray gel. Hemen girelim. Merhaba bayım, kolay gelsin.
Sağ olun beyefendi, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Beyefendi, biz evleneceğiz de. Nişanlıyız, bugün düğünümüz var. Evleniyoruz. O yüzden bir gelinlik, bir tane de damatlık almaya geldik. Acaba sizde var mı?
Var beyefendi, olmaz olur mu? İşte çeşitlerimiz burada, bakabilirsiniz.
Sağ olun bayım. Vay be, gerçekten güzelmiş. Şu damatlıklara baksana. Çok güzel duruyorlar. Miray, bak burada da gelinlikler var. Bunlar da çok güzel. Evet fakir. Buradaki gelinlikler çok güzelmiş. Hadi fakir, deneyelim hemen. Bayım, burada deneme kabini var mı?
Var hanımefendi, olmaz olur mu? Hemen şurada sol tarafta.
Sağ olun beyefendi. İşte buradaymış. Tamam fakir, hemen deneyelim. Ben şunu denemek istiyorum. Şuradan alayım ve denemeye başlayayım. Fakir, sen burada dur. Ben de sana yakıştı mı diye sorarım, tamam mı? Tamam Miray, hadi sen denemeye git. Tamam fakir, bekle. Hemen şunları giyeyim. Evet, işte bu kadar. Fakir, nasıl oldum? Miray, çok güzel oldun. Bayıldım ben buna ya. Çok güzelsin Miray. Bunu alabiliriz. Ama bir tane daha var. Bak burada. Bu gelinlikleri de